Yıldızların ve güneşimizin ölümü. Yıldızlar söndürüldüğü zaman. Mürselat Suresi sekizinci ayet. Kur'an'ın indiği dönemde insanlar yaygın olarak yıldızların ışığının sonsuza dek sürecek bir özelliğe sahip olduğunu sanıyorlardı. Bu yüzden yıldızların iç yapısının ve yıldızların enerjilerinin tükeneceğinin bilinmediği bir dönemde, Kur'an'ın yıldızların varlıklarının son bulacağını söylemesi mucizevi niteliktedir. Yıldızlar ışığın kaynağı olduğu için ayette yıldızların söndürülmesinden bahsedilmesi de önemlidir. Gezegenler saçıldığı zaman. İnfitar Suresi ikinci ayet. Ayetlerde yıldızların söndürülmesinden bahsedilirken, ışığın kaynağı olmayan gezegenlerin ise dağılıp saçılmasından bahsedilir. Kur'an'da yıldız kelimesi Arapça necm olarak geçerken, gezegen kelimesinin ise kevkeple karşılandığı kanaatindeyiz. Gezegenler merkezi bir yıldıza tabi oldukları için bu yıldızın hayatı son bulup ışıkları söndürülünce gezegenler de yörüngelerinden, rotalarından çıkarlar. Yani dağılıp saçılırlar. Bazı çevirmenler kevkep ve necm kelimelerinin her ikisini de yıldız diye çevirmiştir. Fakat bu iki kelimenin Kur'an'daki kullanımlarına baktığımız zaman böyle bir ayrımın yapılmasının gerekli olduğu kanaatindeyiz. Güneş dolandığı zaman. Tekvir Suresi birinci ayet. Ayette geçen tekvir fiili, sarığın başa dolanmasında kullanıldığı gibi yuvarlatmak, dürmek, katlamak, büzmek anlamlarına gelir. Ayet, kıyametin anlatıldığı bir tablo içinde güneşin nasıl son bulmaya gittiğini anlatmaktadır. Tüm yıldızlar gibi güneşimiz de hidrojen atomunu yakarak enerjisini elde eder, böylece ısı ve ışık saçar. Hidrojeni helyume dönüştürme süreci hidrojen atomunun bitmesiyle durur ve yıldızlar da ölür. Güneşimizin de eğer başka bir etken olmazsa bile sırf bu sebeple öleceği kesindir. Yıldızlar ölürken büyüklüklerine göre kırmızı dev, beyaz cüce veya kara delik aşamalarına geçerler. Güneşimizin büyüklüğü sebebiyle önce kırmızı dev olup sonra ölmesi beklenmektedir. Güneş tarih boyunca insanların gözünde o kadar büyütüldü ki, Kur'an'ın indiği dönemde güneşi tanrı sayanlar vardı. Kıyametin kopacağını anlamanın önemi burada da görülmektedir. Kıyametin kopacağını anlamayıp güneşi veya ayı tanrı ilan edenler, evreni ve dünyayı sonsuza dek var olacak sanıp, buna göre reenkarnasyonun olduğu, sonsuza dek dünya içinde ruh göçünün gerçekleştiği çok tanrıcı ve ortak koşucu dinler üretmişlerdir. Kıyametin kopacağının anlaşılması, Güneşi tanrılaştıran anlayışları veya reenkarnasyonla sonsuza dek hayatın devrinin dünya içinde olacağını söyleyen anlayışları çürütmüştür. Kur'an'ın anlattığı ahiret inancıyla kıyamet saatinin gelmesi bir sistemin aşamaları olarak birbiriyle ilintilidir. Kıyametin kopacağının gerçekliğinin anlaşılması, Kur'an'ın anlattığı ahiret inancını da güçlendirmektedir. O saatin yaklaşarak gelmekte olduğuna şüphe yoktur ve Allah mezarlardakileri diriltecektir. Hac Suresi yedinci Ayet. Kur'an'ın kıyamet saatinde güneşin ve dünyanın sonundan bahsetmesi ve günümüzde de güneşin ve dünyanın bir gün yok olacağının anlaşılması, Kur'an'ın mucizesini ortaya koyar. Kur'an'ın indiği dönemdeki astronomi bilgisiyle bunların bilinmesine imkan yoktu. Kur'an'ın vahyedildiği dönemde yaşayan Müslümanlar, tüm bu saydıklarımızın bilimsel olarak mümkün olduğunu anladıkları için değil, evreni yaratan Allah için tüm evreni yok etmenin ne kadar kolay olduğunu kavradıkları için inanmaktaydılar. Günümüzde ise Kur'an'ın, yıldızların, güneşin, dünyanın sonunun geleceğini söyleyen açıklamalarının doğruluğu anlaşılmış bulunuyor. Bir gün yok olacak güneşe tapan kimse pek kalmadı. Bakalım bir gün yok olacak maddeye tapanlar ne zaman yok olacaklar? Suların kaynadığı deprem. Yeryüzü sallanıp sarsıldığında. Vakıa Suresi dördüncü Ayet. Kur'an'daki kıyamet sürecini başlatan saatin gelmesiyle ilgili tüm açıklamalar, bu süreçte yeryüzünde büyük bir deprem olacağını göstermektedir. Kur'an'da bu sallantının çok şiddetli olacağı açıkça söylenir. Dağları un ufak edecek bu sallantının, insanlarda büyük bir paniğe yol açacağı Kur'an ayetlerinde anlatılır. Ayrıca denizlerin durumu şöyle anlatılır. Denizler kaynatıldığı zaman. Tekvir Suresi altıncı Ayet. Denizler fışkırtılıp taşırıldığı zaman. İnşitar Suresi üçüncü Ayet. Gerçekten de dağları un ufak edecek bir depremde, mağmadaki kızgın lavlar yeryüzünün birçok noktasından fışkıracaktır. Denizlerin olduğu yerlerden fışkıran mağma, denizlerin suyunu kaynatır, fışkırtıp taşırır. Hayatında belki de hiç deprem görmemiş Hazreti Muhammed'in deprem görse bile şiddetli bir depremde mağma tabakasının fışkırıp denizleri kaynatabileceğini, kendi jeoloji bilgileriyle bilmesi makul değildir. Yabani hayvanlar bir araya toplandığı zaman. Tekvir Suresi beşinci Ayet. Kur'an, son saatlerin o büyük depreminde yabani hayvanların bir araya toplanmasına dikkat çekmiştir. Günümüzde de deprem öncesi ve deprem sonrası hayvanların hareketleri bilim adamlarının dikkatini çekmektedir. Depremler ve hayvanların depremlere karşı garip reaksiyonları araştırma konusu olmaya devam etmektedir.
Yer dümdüz edildiğinde, içinde olanları dışa atıp boşaldığında. İnşikak Suresi üç ve dördüncü ayetler. İnşikak Suresi'nden alıntıladığımız ayetlerde de yeryüzünün iç kısmındakilerin dışarı çıkmasına işaret edilmektedir ki, bu da magmanın kıyametin depreminde birçok yerden fışkıracağına dair açıklamamızı desteklemektedir. Kur'an, insanoğlunun zihnini yeryüzünün başına gelecek en ciddi olaya çevirmesini istemektedir. Bilimin ilerlemesi, Kur'an'ın bahsettiği kıyamet saatinin kopacağını, dünyanın ve evrenin sonunun geleceğini ortaya koymaktadır. Artık hiç kimse yıldızlar sonsuza dek var olacak, güneşin ışığı hep parlayacak, bu evren, bu dünya hiç yok olmayacak diyemez. Hiçbir bilimsel bilginin olmadığı dönemde Kur'an bunları söyledi ve yine haklı çıktı. Aynen Kur'an'ın dediği gibi evrende kıyamet saatinin geleceğinin belirtileri zaten mevcuttur. O saatin kendilerine ansızın gelmesini mi bekliyorlar? Onun belirtileri zaten gelmiştir. O, onlara gelip çattıktan sonra ibret almaları neye yarar? Muhammed Suresi on sekizinci Ayet. Evrenin ve dünyanın sonu, evrenin oluşumundan sonra olacak en müthiş olaydır. O olay olduğunda artık insanlar dünya defterini kapatmıştır. Dünyadaki servetler, şöhretler, mevkiler, aileler, aşiretler, güzellikler, çirkinlikler, sevinçler, üzüntüler artık yok olmuştur. Artık üstünlük mal, mülk, mevki sahibi olmakta değildir. Artık üstünlük ve yücelme Allah'ın istediği gibi bir hayat yaşamış olmakta, alçalma da bunun aksine bir hayat yaşamış olmaktadır. Kur'an'ın anlattığı kıyamet saati manzaralarından hayata yön vermek adına çıkarılacak dersler vardır. Bu anlatımlar geleceğin bilgisinin sadece bilinmiş olması için yapılmazlar. Bu anlatımlarla anlatılan bilginin insanları harekete geçirmesi ve insanların Allah'a yönelerek kıyamet saatiyle son bulacak menfaatler için dine boş vermemeleri de hedeflenir. Kıyamet sürecini anlatan Vakıa suresinin üçüncü ayetini sürekli aklımızda tutmamızın çok faydalı olacağı kanaatindeyiz. O, alçaltıcıdır, yücelticidir. Vakıa suresi üçüncü ayet.